Merhaba, yine böyle yani sizler için sıcak bir günde ekran karşısına geçmiş durumdayım. Sıcak ama olsun yani güzel. Önemli olan sizler için bir şey yapabiliyorsak ne mutlu bize diyorum. Evet. Gelelim arkadaşlar şimdi işaret sıfatlarına. Yalnız gelmeden önce siz benim kanalıma abone oldunuz mu bakayım ha? <laughs> Demişim. Öyle mi demem lazım? Evet, öyle demem lazımmış. Evet, yani kanalıma abone olmadıysanız hemen abone ola basın, abone olun. Neden? Çünkü bu kanalda sadece ders yok canlar. Her türlü geziler var, yurt içi, yurt dışı. Daha sonra pasta börek yapmak isterseniz de var. Daha sonra aktiviteler var. Spor var, şiir var. Şiirde her türlü şair var. O nedenle bütün edebiyat burada diyorum. Evet, edebiyat videolarımı da unutmayınız. Peki, evet, gelelim şimdi herhalde şekilde görüyorsunuz. Daha önceki videolarımda dediğim gibi ben böyle görününce ben çok güzel görünmüyorum. Olsun yani. Önemli olan tahta net görünsün. Peki. Evet arkadaşlar. Geçen dersimizde sıfat demiştik. Kankisi kimlerdi onların bakayım? Ha? Kankisi kimlerdi onların? İsimlerdi, değil mi? Yani bir sıfat yalnız başına gezemiyordu. Kimle gezecek bunlar? İsim. İsimden başka birisiyle gezebilir mi? Hayır. Gezerse eğer ne oluyor? Fiille gezerse o sözcük zarf oluyor. Sadece isimle gezen sözcük sıfat. Unutmayın. Tamam? Evet. Şimdi sıfatları da ayırmıştık. Niteleme ve belirtme sıfatları diye. Değil mi? Nitelik ben demiştim. Mesela bakın işte şurada turuncu, pembe, beyaz her şey var. Ben, evet, niteliyor. Sonra bir de belirtme sıfatları. Belirtenler neydi? Bir işaret, başınızın hiç ağrımayacağı mı? Hayır, işaret zamiriyle. İkincisi belgisiz sıfat, belgisiz zamirle karıştırmayacaksınız. Üçüncüsü en, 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 en zoru. Neden? Soru sıfatı, soru zamiri, soru zarfı. Hiç yapamadığınız sorulardan biliyorum ama yapacağız. Üzülmeyin. Beni takip edin, yapacağız. Tamam, evet. Dördüncüsü de sayı sıfatı. En kolay olan, ben de çok seviyorum o sıfatları çünkü sizi üzmüyorlar. Öğrencimi üzmeyen her sıfatı ben de seviyorum. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar işaret sıfatı. Tamam, işaret sıfatı.
Varlıkları işaret yoluyla. Hani deriz ya bazıları gösterir bu, bu, bu adam. Ama bu, bu dediğimde olmuyor. Bu, bu dediğimde ne oluyor? Zamir oluyor. Ama bu adam dersen işte orada sıfat oluyor. Neden? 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 Çünkü mutlaka ve mutlaka neyle kullanılacaktı? İsim. Bir yerde isim varsa yine aynı soruyu sorduk. Nasıl sorusunu? Ne oldu? Bu işaret sıfatı oldu. Tamam. Ama biraz önce dediğim gibi bu beni hiç anlamıyor. Hep deriz ya bu. İşte bakın burada bu ismin yerini tutuyor. Bu sonraki konumuz tabii ki. Burada işaret zamiri. Ama şimdiki sıfat sorularında bunun ayrımına varmanız için söylüyorum. Bu. Bakın burada da şunu yapın. Bu sözcüğünden sonra hani antlaşma sıfatta demiştim ya. Bir ismin yerini tutuyorsa mesela bu dediğimizde değil mi? Mesela işte bu adam, bu işte arkadaşım dedik burada. Ne oluyor? Zamir oluyor. Ama bir şeyi nitelettirin. Mesela işte getirin bu adam, öğrenci, neyse. Bakın isimler gelebiliyor. İşte o zaman o ismin yerini tutuyorsa zamir oluyor. Tamam. Yine şu dünyanın dedik mesela burada. Bakın şurada daha önceki isim tamlamalarını hatırlarsanız dünyanın sefası dedik. Dünyanın sefası ne oluyor arkadaşlar? Ne tamlaması oluyor? Belirtili isim tamlaması. Neden? In eki almış, ı eki almış. Tamam. İsterseniz şunları sileyim, tümünü sileyim. Evet, göstereyim tekrar. Evet, şurada yazayım. Dünyanın sefası, değil mi? In, ı. Ne oldu bu? Belirtili isim tamlaması. Bakın size bir soru modeli karşınıza çıkacak. Şöyle diyebilir. Hangisinde bir işaret sıfatı isim tamlamasını nitelemiştir? Dünyanın sefası. Peki sefasını derken ikinci ının görevi nedir? Sefasını derken ikinci ının görevi de ismin i halidir. Mesela şunu söyleyeyim, bu soru şöyle gelebilir. Sefası derken şu iyelik eki sefası, bu da i hali. Türkçe'de iki çekim eki üst üste gelmez. Bu çok istisna bir durumdur. Yapım eki gelebilir ama çekim eki gelmez. Gelenlerden biri de budur. Tamam. Evet, yine o ağacın altı dedik. Ağacın altını işaret etmiş. Aynı bak, ağacın altı yukarıdaki gibi aynı. Tamam. O da ne oluyor?
İşaret sıfatı oluyor. Peki. Gelelim öteki, çok geldik. <laughs> Evet. Beriki, öbür, diğer, yukarıki gibi bunlar da işaret anlamlı sözcüklerdir. İşaret sıfatı olarak kabul edilir. Mesela seninle olan hesabımı hep deriz ya, öbür dünyaya bıraktım, Allah'a bıraktım. Evet, o insanlara hiç takmayın arkadaşlar. Yani kendi haline bırakın, bir gün cezaları oluyor. Ama evet, eminim siz görün, hani öbür dünyaya da kalmasın derim. Öbür dünya mesela. Öte taraf yine aynı şekilde burada sıfat. Mesela bu öbürü oldu. Tamam. Öbürü olduğunda ne oluyor? İşaret zamiri. Ötesi dediğimizde yine aynı şekilde oluyor. Tamam. Evet, başında söylemiştim. Sizi hiç üzmeyecek olan sıfatlarımız da var. Yani nedir bunlar? Sayı sıfatları. Sayı sıfatları sayılarını, sıralarını, bölümlerini bildiren sıfatlar oluyor. Nelerdir bu sayı sıfatları? Arkadaşlar burada nelerdir bu sayı sıfatları? Bir, asıl sayı sıfatı. Biraz matematikçinin asal sayı mı oluyor bilmiyorum. Asıl sayı sıfatları. Asıl sayı sıfatları dediğimizde, hani 1, 2, 3, 4 dediğimiz sıfatlar burada. Mesela kaç sorusunu hani sorduğumuzda 500 sene, değil mi? Burada ne oluyor? Asıl sayı sıfatı. Bu arada 500, 600 gibi mesela şeyleri ayrı yazıyoruz. Değil mi? Birleşik yazmıyoruz. Ne zaman birleşik yazarız? Ancak dolandırıcılara çatacağımız zaman, yani senetlerde, çeklerde. Hatta o zaman senetlerde, çeklerde şöyle bakın, dikkat edin, size hayat dersi de vereyim. Sakın bunun kenarına şöyle yapın ve mesela 500 bin aralıklı değil, şu şekilde yazıp yapın. Ne zaman? Bakın şunu da söyleyeyim. Senet ve çeklerde. Tamam. Diğer türlü bunu ayrı yazdığınızda araya sözcük girebilir. Tabii TM öğrencilere de iş çıksın, hukukçulara, <laughs> avukatlara diyorsanız o zaman ayrı yazın derim. Tamam. Evet, 500 bin dediğimizde tamam. 3 karpuz dedik. Yine burada ne oldu? Asıl sayı sıfatı. Peki soru size. 3'ü deseydik, 3 karpuz değil de 3'ü deseydik ne olacaktı? Burada bu ek aldığı için zamir olacaktı.
Çünkü neden? Şurayı yazmıyor. Zamir diye yazsam şurada evet oluyor. Zamir. Ama burada ise şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Zamir. Tamam. Gelelim sıra sayı sıfatlarına. Bu sıra sayı sıfatları asıl sayı sıfatlarına, hepsi zaten asıl sayı sıfatlarına geliyor. Asıl sayı sıfatlarına önce ince eki getirilerek yapılıyor. Burada da yazım yanlışlarından çokça karşınıza çıkacak bir soru modeli. Onu söyleyeyim. Neden? Çünkü bu, eğer bunu 2 yazarsanız ne olur? 2 inci olur. Değil mi? Neden 2 inci oluyor acaba? Doğru mu yazdım? 1 yazarsanız birinci oluyor. Hangi yazım doğru? Şöyle diye düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu 2. Değil mi? 2 dediğimizde ikinci. Yani şuradaki şu olmayacak, yanlış. Tamam? Yanlış yazdım. Öyle uymayın. Yani videolarda sınıfta olmasanız bile. Birinci derken virüs koruması boş ver. Bir derken de bir inci. Tamam? Yani bu yazımım doğru. Şöyle söyleyeyim. Bunu zaten yazım noktalamada da değineceğim. Bir kesme işareti varsa arkadaşlar orada %100 bir yazım yanlışı arayın. Tamam? Rakamların olduğu yerde. Mesela 1972 dedik, değil mi? 1972 deme teme. Bunu cevaplamayacağım. Kendiniz bulun diyeceğim. Tamam, evet. <laughs> Evet, gelelim burada, gelelim. 5. sınıflar dedik aynı şekilde. 3. çocuklar dediğimizde burada evet, kayma kayma kayma. Burada 5. sınıf, 3. çocuklar, 8. kat. Tamam. Sayı sıfatı oluyor. Gelelim kesir sayı sıfatına. Kesir sayı sıfatı nedir? Kaçta kaç ve ne kadar sorularını soruyor. Mesela yarım. Hani şöyle söyleyelim. Acıktıysanız veya şey, yarım ton. Çeyrek ekmek, döner mesela. Yarım, ben çeyrek kokoreçle doymam diyorsanız yarım kokoreç. Ben de çok severim kokoreçi yani süper. Evet, %80 başarı dediğimizde kesir sayı sıfatı. Tamam.
Üleştirme sayı sıfatına üleştiriyor. Yani bölüştürüyor. O nedenle de asıl sayı sıfatlarının sonuna ne getiriyoruz? Ar, er eki getiriyoruz. Tamam. Asıl sayı sıfatlarının üçer kişilik dediğimizde mesela burada ar, er. Tabi bu neden? Şimdi 3 dediğimizde burada ün süzle bitmiş er. Ünlüyle bitince ne oluyor? 50'şer oluyor. Bu ş eki ne oluyor? Kaynaştırma harfi oluyor. Araya kaynaştırma harfi girdi. Tamam. Yarımşar dediğimizde. Evet, bu videomuzda neyi işledik? İşaret ve üleştirme. Ha, bana kalırsa arkadaşlar ben bunları bitiririm. Ama diyorlar ki çok uzun olmasın, sıkılmayalım. Tamam, sizi sıkmayayım. Beğendiyseniz lütfen beğen. Ondan sonra da paylaşa basınız. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.